Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, yanımda Yağız var. Ee, ses gelmiyor. Bir dakika başladım. Ya üf, şu Brawl Stars'ın var ya, şuna sinir oluyorum ya. Başlattım. Arkadaşlar şimdi limon yeme cezalı. Ee, limon yeme cezalı yapacağız. Yağız yanımda. Hadi başlayalım. Üf, İnternetim çok kötü ya. Neyse karakter seçelim. Hangisini alayım ya? Şimdi kararsız kaldım. Brock alayım mı? Brock. Hadi Brock alacağım. Tamam, alevli roket. Çok iyiydi. Kapalı. Bakalım. Heh, kapalı, tamam. Hadi. Hadi hazır ver. Tamam, hazır ver. <laughs> O da hazır ver yazdı. Hadi bakalım yeneceğiz mi Yağız'ı? Bu arada sesten dolayı özür dilerim. Nerede Yağız? Ah be. Ah tamam, Nita'yı aldım ben. Yağız nerede ya? Hah. Aha Poco. İnternet çok kötü. Ya abi bot öldürdü ya. Ulan şu botlar var ya. Dur yazayım ben şuna ya.
Bot öldüm yazdım, bakayım ne diyecek. Bakalım ne yazacak. İki saattir yazıyor. Tamam, en son kalmaya çalış, en son birbirimizi öldürek. Ok. Allah'ım sen de almış ya. Ben olsam Leon alırdım. Leon'u var. Brown aksesuarı ne? Ben onu... Bir dakika, bir şey diyeceğim. Ben bu kadar noob olamam Brawl Stars'ta ya. Harbi ben bu kadar noob muyum? Kafayı yiyeceğim. Nasıl izleyeceğim ben bunu ya? Ben bota öldüm. Allah'ım ben bu kadar neden noob'um ya? Harbi çok noob'um ben. Şimdi kulaklığımı bir çıkarayım. Hayır, sayılmıyor. Hayır. Say. Üf, İnternet çok kötü ya. İnternet odama çok uzak. İnternetten dolayı sizden çok ama özür dilerim. Heh, Jackie. Gel. Gel. Ben yine batarım. Ya ben neden bu kadar noob'um? Yağız kesin beni var ya şu an. <laughs> Ya karakter de çıkmıyor bana ya. Sinir oldum ha. Sprout gelmişti zaten. Ne alayım ben bari, Jessie alayım. Kanka.
Var ya bayağı şu an bana acayip sinirlendi. İzleyelim bakalım, oyun şu anda savaşmıyormuş. Ben yine <laughs> öldüm. Ben yine öldüm. Acaba şu an çok şok ateşi seni ateşte sıçrayan genel kükremeleri izledi. Ne alaka? Piyasa elektrik atışıyla taretini vurarak. Ak. Şu an var ya bana çok sinirli ha. Harbi sinirlenmiştir. Acaba kışkırtma mı yapsam? Tamam, Yağız'a kışkırtma yapıyorum. Videonun başlığı değiştirdi. Yağız'a kışkırtma yapıyorum. Var ya bilerek botu öleceğim. Bilerek. Çıldırtacağım onu. Lan hakikaten. Lan gelme bana. Bana gelme, hayır. Bir dakika bir şey diyeceğim. İzleyelim az şunu. Şu an <laughs> kışkırtmamız başladı. Kanka. Ben yine öldüm. Şu an var ya çıldırdı çıldırdı. <laughs> Kafayı yedi şu an ya. Acaba şu an içinden var ya ne geçiyor çok merak ediyorum. Issız şelale yapma ya. Bingöl Bingöl. Güvenlik merkezi tek yap. Ödül avı mı? Ben burada. Hadi lan Piper alacağım. Piper alacağım. Piper nerede? Yine bilerek botu öleceğim. Botu öleceğim. Yağız'a kışkırtma. Nerede bot? Bot da bot bot bot. Beklersin.
Dur, beni bot dört öldürdü. Yağız'ı ölmemeye çalışayım. Hı, oraya kum fırtınası attı. Ya ya. <laughs> Ben var ya, Yağız kafayı yiyecek. Lütfen. Ne işe yarıyor ya? Yakında bir şey var. Limon yeme cezalı yapıyoruz ya. Aha öldürdüm, Yağız'ı öldürdüm, ben öldürdüm. Bir otuz beş yenildik ya. Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi? bir sıfır kaçta bitiyor? O video on bir dakika olmuş. beşte biter. Yine Piper aldım arkadaşlar. Yani Yağız bu kışkırtmalıktan çıktı artık. <laughs> Ödül avı yapmasaydı. Aha tamam. Ödül avı yapmasaydı kışkırtma. Ah, tamam o zaman şu an kışkırtma yapabilirim. Tamam, kışkırtmamız devam ediyor. Ya takımlı mı yaptı ya?
Oy, Yağız. Ya, aa. Üf ya bizim takımdaki ölmese bari, ölme ölme. Al şunu. Ölme lan, dalma şuna. Ee ne olacak şimdi? İzle. Allah'ım ne olacak şimdi ya? Şu an var ya bir tek atar ha. Tek atarlar. Öf ya, Leon şey gücünü ya şey gücünü kullandı. Adını unuttum. Ultisini kullandı. Ah be. Şu an var ya iki sıfır ok. Bir kere daha yenilirsem limon yiyorum. Yarım limon. Allah'ım. Ya bu Yağız da kışkırtma değildi. Ya bu ne yapıyor? Ay hayır. Ha, Carl alacağım. Hadi bakalım. Bunu yenersek iki bir. Hmm, çok güzel. Şu topu alın ya. Bu ne? Ha, alev bırakıyor. Mayın gibi. Allah'ım ne oluyor burada? Ne yaşanıyor şu an ya? Adam gol atacak.
Tamam al hadi bot. Allah'ım bana niye veriyorsun? Aha. Nasıl oldu? <laughs> Ya da iki bir yapalım ya. Mayınla öldüm. Ya bizim bot ne yapıyor? mister Batman. Arkadaşlar bu arada e, kanalımda abone olmayı unutmayınız. E, adı gibi mister Batman'ın da Brawl Stars şeydeki adı. Ölmedim. Ölmedim. Attırma ona. Of. Hayır ben burada yenilemem. Beraber şu an. Yes be. iki bir oldu. iki bir. iki bir. <laughs> O da arttı. Ay. <laughs> Hayır ya. Soygundan neyi alayım? Koltuğu alacağım. Bu ne? Koltuğun hareketi yüzde on artar. Koltuğ altının menzilini mermisi yüzde on bir artar. Neyse tamam. Hadi be. Ya ben soygun sevmiyorum ya. Bu ne saçma saçma. Ya bana göre saçma. <laughs> Arasında kaldım. yüzde seksen dokuza indirdiler. Üf.
Bu arada hesabım yedi bin kupa ama yirmi iki karakterim var. Yani bana karakter çıkması çok zor. Ya ne yapıyorsun ya? Yenileceğiz, yenileceğiz. Tamam, yenileceğiz, ben inandım. Duvarı kırdım yanlışlıkla. Hata yaptım. Hala şu an yenildik zaten ya. Baksana onların şeyine bile yaklaşamadık. Al da rahatla bari. Bu ne ya, ben buradan buradan gidiyorum aslında. Hı, yüzde yedi kaldı. Lan nasıl gördü? Tamam ya, yenildik. Hadi. Ah tamam ya, şöyle limonu yiyeceğim. Olamaz. <laughs> Dur şuna hakkını helal et falan diyeyim. Kanka hakkını helal et. <laughs> Kanka hakkını helal et. Yazamadım. Ya ben yemem, hayır ya. Ben limon yemem. Ay. Neyse durun bari gideyim de bir limon alayım. Neyse arkadaşlar, Brawl Stars'a bu kadardı. Şimdi limon yeme videomu izleyeceksiniz. Limon yemede görüşürüz. Evet arkadaşlar, limonumu alıp geldim. Ben bunu herhalde bir saate yerim. Ah. Çok ekşi. Ah. Hmm, çok ekşi ya.
Yağız'ı bir dahaki videoda yeneceğim. O limonu yiyecek. Çok ekşi. Öf. Ah. Çok çok ekşi. Ay. Arkadaşlar bir dakika, şu kapıyı kapatıp geliyorum. Dışarıda yok şu an. Yağız yemek yeme kapışmasında gelsin lan. Yağız sana diyorum ki sıkıyorsa yemek yeme kapışmasında gel. Kazana da hadi elli lira verelim. Vallahi çok ekşi. Arkadaşlar bu arada koronavirüsü var. Ee, evde kalın. Yani evde kal Türkiye. Ben mesela yirmi yaş altına sokağa çıkma yasağı geldi. Ben ondan çıkamıyorum. Ha vallahi yiyemiyorum ya. Ben vallahi yiyemiyorum. Midem bir kötü oldu. Yağız kesin bunu anlayışla karşılar diye umuyorum. Çünkü ben bunu yiyemeyeceğim. Midem bir kötü oldu Yağız. Ondan yiyemiyorum. Neyse. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Yani benden buraya kadar.